İlk olarak bir yabancı YouTuber'da gördüğüm videoyu izledim ve adam sadece clickbait denilecek şeyleri sıralamış. Ben de bunun üstüne biraz araştırma yaparak işin aslı astarı neymiş öğrenmek ve sizlerle paylaşmak istedim. Çok fazla konu başlığı açılmaya başlandı bu konu hakkında ve artık bu başlık altında fazlasıyla YouTube videoları da gelmeye başladı. Peki neden bir anda böyle oldu? Ne oldu da bunlar arttı? Gelin bunlara birlikte bakalım. Oyunun geldiği noktada dışarıdan bir gözle bakacak olursak çok büyük sıkıntıların içinde olduğunu söyleyebiliriz. Neredeyse %95 oyuncu kaybına uğramış bir MMORPG oyunun ne yazık ki hangi şirketin olursa olsun sonu genelde bellidir. Ya yeni bir oyuna upgrade ediliyor ya da tamamen mezara koyuluyor. Peki New World günümüzde oynanılacak seviyede mi? Tekrar dönülmeli mi? Başlarsak bizi neler bekliyor gibi bütün soruları bu videoda cevaplamaya çalışacağız. Siz bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Oyun şu an ne durumda? İlk olarak oyunun şu anki durumuna değineceğim. Steam Charts'a baktığımızda ya da SteamDB üzerinden oyunun tüm aylarına baktığımızda tamı tamına %95 gibi bir oyuncu kaybına uğramış bir oyun söz konusu. Bu durumda oyunu sadece başlangıçtaki oyuncu sayısının 9'da 1'inin oynadığını söyleyebiliriz. Bunun içinde birkaç tane değil binlerce etken var. Ve evet, New World bir acemiliğin projesi olduğunu söyleyebiliriz. Bilirsiniz ki genelde ilk çocuklar pek performanslı olamıyor. Bu oyunda tam olarak Amazon'un ilk çocuğu olduğunu söyleyebiliriz. Daha ilk baştayken söylemeliyiz ki New World'ün kapanacağını artık bütün oyuncuların kabul etmesi gerekiyor. Her şey gün gibi ortada ve görünen köy kılavuz istemez. Bu gerçekten üzücü. Sonuçta hiçbir oyunun mezarlığa girmesini istemeyiz. Oyunun başlangıçta yaptığı hype'ın ardından oyunda çok fazla potansiyel vardı ve heba edildi. Geliştiricilerin yanlış karar üstüne tekrardan yanlış karar vermesiyle heba edildiğini söylemek mümkün. Temelde içeriğin 3'te 1'i bile olmayan ana oyun fiyatı olan ve zorunlu bir genişleme paketiyle de sonuçlanmaya devam ediyor. Ve yeni dünyayı daha erişilebilir hale getirmek yerine izledikleri politika sonucunda oyuncu sayıları finansal olarak sürdürülemez noktaya geldi. Yakın zamanda ufak çaplı yenilikler, eventler yapsalar da bunların bitmişler ama okey'e dönüyorlar gözüyle görmemek mümkün değil. Bir şeyleri iyileştirme çabasındalar ama gelinen noktada tam anlamıyla bir yol haritası yok. Yıllardır herhangi bir PvP içeriği de yapılmadı. Vaat edilen her şey Amazon'un son başarısız oyunu Crucible gibi nihai kapanıştan önce oyundan para kazanmaya yönelik son bir girişim gibi görünüyor. Oyunda kalan kemik tayfa halen oyunda bir potansiyel görseler de ne yazık ki öyle bir şey yok. Bunu da geliştiriciler sayesinde kaybettiler. Bunu kabul etmek daha doğru olacaktır görüşündeyim. Bu gibi şeyleri çeşitli sebeplere bağlayabiliriz. Çünkü hemen hemen her şey doğru. Amazon olmasına rağmen personel eksikliği deseniz var. Plansız çalışma deseniz var. Potansiyel olmayan bir kadro deseniz o da var. Var oğlu var yani.
Dolayısıyla artık bu oyun hakkında bir şeyleri beklemek boş olacaktır. Bu noktada benim iki tane ana önerim olacak. Birincisi, oyun kesinlikle free to play olarak sunulması gerekiyor. Çünkü zamanı geldi ve geçiyor. Bu tarz oyunlar genelde belli bir eşiğe geldikten sonra bekledikleri performansı alamadıklarında tek yol genelde free to play'e çevirmek oluyor. Hemen ardından ekibi büyütüp oyunun üstüne düşecek ve sezonları canlandıracaklar. Ve gelecek olan DLC'ler minimum miktarda satışa sunulup kesinlikle zorla alınmak zorunda bırakılmayacak. Şu anda olduğu gibi. Bunlara eminim onlar da düşünüyordur ama kimse çıkıp şöyle yapalım demiyor galiba. Saçma olan nokta, oyunu aylarca bineksiz millete sattın, bineğe getirdin, onu da satın almak zorunda bıraktın. Bu tamamen yanlış bir politika. Böyle hiçbir oyunu oyuncuya yediremezsin. Oyunda yeni oyuncu neredeyse sıfır, yani yeni başlayan bir oyuncu neredeyse yok. Oldu da bir oyuncu yeni başladı oyuna ve o oyuncu da başladığı gün oyunu bırakıyor. Hiçbir destek veya destek paketi sunulmadığı gibi şartları daha da zora sürüyorlar. Fakat ben eninde sonunda bu oyunun free to play olacağı görüşündeyim ve ne yalan söyleyeyim, biraz da oyunun kaderini Solo'ya benzetiyorum diyebilirim. Kendi çaplarında aynı hype ile çıksa da ilerleyiş neredeyse birebir aynı. Gelecekte neler olacağı ise çıktığından beri kendi başarısızlıklarına yenisini ekleyerek kendi rekorunu tazeleyen New World geriye doğru gitmeye devam ediyor. Yeni oyuncu gelmediği gibi olanlar da bırakma yolunu düşünmeden edemiyor. Kimisi bu oyuna yapılanların haksızlık olduğunu düşünüyor, kimisi ise oyunun vaadini doldurduğu görüşünde. Reddit'te birçok kişi farklı görüşlere sahip, ben ise oyunun vaadini doldurduğu yönündeyim tamamen. Güçlü bir şekilde yeni bir devam oyunu yapılabilir ama New World için her şeyin sonuna gelinmiş gibi gözüküyor. Gelecekte ise çıkacak büyük oyunlardan birkaç tanesini bile düşünmemiz bu oyunun adını tozlu raflara kaldırmaya yetiyor. Mevcut oyuncuları bile yeni MMORPG arayışındayken yolun sonu New World için iyi gözükmüyor. 2024 yılının güzel bir MMORPG yılı olacağı açık. Kaldı ki 2025 ve 2026 yıllarında daha devasa oyunların bekleyişinde olacağız. Ne yazık ki bunların çerçevesinde herhangi bir gelecek bu oyun için iyi gözükmüyor. Ekibin hızlı düşünüp hızlı aksiyon alması gerek ki oyunu ölümden döndürebilsinler. Daha konuşulması gereken, incelenmesi gereken pek çok konu var. Ama bunun derinine çok fazla inmeye gerek yok. Kazdıkça dibi gelmeyecek bir oyun. Bu oyun tam olarak 4 yıldır açık. Bazı oyunlar için bu süre gayet ideal, bazıları içinse çok erken. Ama bazıları içinse uzatmalara oynanılmış bir süre. Bu oyunda da bomboş içeriklerle sistemsiz bir oyun tarzıyla kendini yine iyi oynattı. Ve Amazon hatırına çok fazla oyuncu devam etti. Ama bunun da vadesi dolmuş gibi gözüküyor. Ölüm belirtileri ne yazık ki başladı. Yakında da bu oyun için mezarlık serimize güzel bir video hazırlarız gibime geliyor. Akbaba gibi yönetimden gelen açıklamaları bekliyor olacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.